Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi kar yağdı. Kartopu oynuyoruz.
Evet, kartopu oynamaya çıktık biz. <laughs> Hadi Musab. Ali nerede? Ay anne kurban. Efe suratına atmayın kimsenin. Kar acıtabilir. Musab o şapkanı biraz aşağı çek. Ali hadi at.
Cüzdanı kaybetti.
Hadi at annem. Ay bana attı. Dur ben de sana atayım mı? Ben de sana atayım mı? Ali gel. Gel orası kayıyor, orada düşersin. Oradan in. Al sana. <laughs>
Ben sana
Al sana Ali. Oy. Aferin. Evet hadi. Ali bana bak. Aferin. Efe.
Kulağını kapat. Kulağını kapat.
Ali sen bana mı diyorsun annem ya? Ay sen bana mı diyorsun? Atayım mı ben de sana? Ben de sana atacağım. Al sana. Oy. Ali. Al sana. Ali bana bak. Bana bak bakayım. Aferin. Güzel mi kar? Ali kar güzel mi? Çok şükür İstanbul'a da yağdı değil mi? Oy. <laughs> Efe. Bu taraflarda oynasanıza. Birbirinizin yüzlerine atmayın, tamam mı? Ay bana attı. Ne yapayım? Ne yapayım? Tamam annem, hadi kartopu oyna sen.
Adem bir annenin yanına git hadi. Ay şuraya.
Yavaş düşersiniz. Ali düşersin annem, gel uzaklaşma. Ay bana attı. Oy. Hadi Musab bay bay yapalım, biz oynamaya devam edelim.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Yine devam edeceğiz oynamaya biraz. Hastayım da görüşürüz.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Oy.